Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Ocak 1923 tarihinde gerçekleştirmiş olduğu basın toplantısından, İzmit basın toplantısından bahsedeceğiz. Bu toplantı sırasında ele alınan bazı konuları sizlerle paylaşacağız ve bu konular üzerine kendi düşüncelerimizi de ekleyeceğiz. 16 Ocak 1923 tarihi önemli bir tarihtir. Cumhuriyet'in kurulmasından önce ve fakat Kurtuluş Savaşı'nın bitmesinden sonra bir tarihtir. Büyük Anadolu Gezisi gerçekleştirmek istenmiş. Büyük Batı Anadolu Gezisi gerçekleştirmek istenmiş. Bu Büyük Batı Anadolu Gezisi'nin bir parçası olarak İzmit'te düzenlenmiştir. İstanbul'dan gelen pek çok basın mensubu da toplantıda yer almış. Kendi görüş ve düşüncelerini de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'le paylaşma olanağı bulmuşlardır. Bunu yaparken de elbette kendi sorularını da ya da çeşitli kimseler tarafından kendilerine ulaştırılan soruları da sorma şansına erişmişlerdir. Toplantıda genç Türkiye Cumhuriyeti'nin henüz bir devlet olmasa dahi artık belirli bir yola girmiş olduğu görülen, zafer kazanmış bir meclisin, zafer kazanmış bir hükümetin bundan sonra yapacakları, daha da öncesinde bu zamana kadar yaptıkları hakkında birinci ağızdan ve en yüksek mevkideki kişiden, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ten bilgiler edinilmiştir ve bu bilgiler hem Türkiye'de hem de dünyada pırıl pırıl parlayan ve bulunduğu coğrafyada bir güneş gibi ortaya çıkan yeni Türk Devleti'nin hakkında bilgi vermek, bilgi edinmek isteyenlere doyurucu bilgiler sunmuştur. Toplantıda başlangıçta meclisin içinde bulunduğu durum, oradaki gruplar ele alınmış. Ondan sonra adım adım meclisin yapmış olduğu çeşitli faaliyetler hakkında bilgiler paylaşılmaya başlanmıştır. Bu bilgilerden en önemlisi saltanat ve halifelik konumunun ne olacağıdır. Bildiğiniz üzere Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz saltanat ve halifeliğe karşı son derece net bir tutum içerisindedir. Artık bu iki kurumun da veya daha öncesinde birlikteydi bunlar, bu kurumların diyelim, yeni Türk Devleti'nin yapısı içerisinde yer almayacağını, yer alamayacağını bilen bir kimseydi. Dolayısıyla buna uygun olarak da gerekli adımları zaten atmıştı, atmaya da devam edecekti. Bunun neden olduğunu da tekrar ve tekrar insanlara özellikle basın aracılığıyla anlatmak gerekiyordu. Toplantıda da yine bunlar anlatılmaya çalışılmıştır.
Şimdi orada söylemiş olduğu konulardan yine devam edelim. Bakalım Ulu Önderimiz ne diyor? Toplantıda gelen sorulardan bir tanesi Kılıçzade Hakkı Bey demiş ki, Paşa Hazretleri, yeni hükümetin dini olacak mı? Şimdi aslında yeni hükümetin dini aslında yani 2024 dünyasından ve Türkiye'sinden baktığımız zaman herhangi bir hükümetin herhangi bir inancının olması aslında çok son derece saçma ya da son derece yanlış gelmekte. Çünkü hükümetler tüm insanlığa karşı, kendisini oluşturan özellikle bireylerin tamamına karşı eşit, adil ve aynı şekilde hizmet etmek zorundadırlar. Dolayısıyla içinden geldikleri bu halkın neye inandığının onlar için pek önemi yoktur. Olmamalıdır. Fakat o dönemler biliyorsunuz böyle bir durum söz konusu değildi. Ülkelerin ya da hükümetlerin dinleri oluyordu. Bu kapsamda da Kılıçzade Hakkı Bey Paşa Hazretleri yeni hükümetin dini olacak mı diye bir soru sormuş. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk de vardır efendim. Fakat İslam dini hürriyeti efkara mani değildir. Yani demiş ki burada aslında biraz politik bir yanıt vermek zorunda kalınmıştır. Çünkü halkın tamamının belirli bir noktaya gelmeden, belirli bir bilinç düzeyine gelmeden bazı adımların atılması mümkün değildir. Bunu en iyi bilen kişilerden bir tanesi de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. Dolayısıyla daha ileriki zamanlarda kaldırılacak olan bir hüküm o zamanlar bu şekilde söylenmemiş, vardır şeklinde bilgi verilmiş ama sonrasında hemen bir ekleme yapılmıştır. Zaten bu eklemeden anlıyoruz ki ne kadar bir din kavramı var olacak ise de, hükümetin bir dini olacaksa da bu hükümetin olaylara bakışında herhangi bir etkiye sahip olmayacak anlamına gelmektedir. Çünkü diyor ki fakat İslam dini hürriyeti efkara mani değildir. Yani özgür düşünceye engel değildir İslam dini şeklinde bir ekleme yapmış kendisi. Hemen bunun sonrasında Hakkı Bey devam ediyor yine. Yani hükümet bir din ile tedeyyün edecek mi?
Yani buradan işte söylediğimiz konuya geliyor. Yani dini esaslarla mı davranacak? Yani bunun açıkçası şeriatla mı yönetecek ülkeyi? Bunu söylemekte herhangi bir engel veya herhangi bir durum söz konusu değil. Böyle bir soru var. Burada da yine politik yanıtlamaya devam ediyor Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Edecek mi etmeyecek mi bilemem. Bugün mevcut olan yasalarda aksine bir şey yoktur. Millet dinsiz değildir. Mütedeyyindir. Dini de dini İslam'dır. Dini reddedecek ortada bir sebep yoktur. Bakın burada da yine her ne kadar politik olsa da, çünkü cümlelerin kuruluşu tamamen politik bir söylem olduğunu özellikle ortaya koyuyor. Fakat insanları nasıl tanıdığının, yani Türk halkını tanıdığının, orada onları karşısına almamak için yahut onları yeterince aydınlatmadan farklı cümleler kurmanın ne kadar yanlış ve anlamsız olacağını da bilen biridir Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Dolayısıyla bu şekilde cümleler kurmuştur. Tekrar edecek olursak ne demiş? Gelen soru, hükümet bir din ile tedeyyün edecek mi? Yani dini referans alacak mı diye bir soru geliyor. Hazreti Salih Hakkı Bey'den kendisi de diyor ki, edecek mi etmeyecek mi bilmem. Tamamen zaten politik bir yanıttır. Devamında da bugün mevcut olan yasalarda aksine bir şey yoktur. Millet dinsiz değildir, mütedeyyindir. Yani dindardır, dinine bağlıdır. Dini de dini İslam'dır. Dini de İslam dinidir. Dini reddedecek ortada bir sebep yoktur. Bunu da reddedecek bir durum yoktur diyor. Bu sorunun aslında sorulmasının nedenlerinden bir tanesi de biliyorsunuz 1917 Ekim devrimi diyelim. 17 Ekim 1918'de Rusya'da bir devrim olmuştur. Bu devrim komünist bir devrimdir. Komünist devrim olması o zamanki bizim koşullarımız için çok, çok, çok yararlı olmuştur. Çünkü dünya üzerindeki imparatorluklardan bir tanesi olan Rus İmparatorluğu'nun çöküşü anlamına gelmektedir. Ve de Rusya'nın geleneksel olarak Osmanlı'ya karşı gelen ve yıllarca ve defalarca savaşmış olan Rusya'nın artık bu savaştan vazgeçmesi anlamına gelen bir devrimdir. Dolayısıyla Ekim devrimi Türk tarihi açısından aslında oldukça önemli bir devrimdir. Fakat bundan daha da önemlisi Rusların genişleme politikası ve tüm dünyayı komünistleştirme politikası çerçevesinde Türk hükümetine, o zaman bu meclis hükümeti diyelim buna, yardım etmesidir. Bizim tarihimizde pek fazla açıklanmaz veya söylenmez, dillendirilmez hatta ama bu böyledir. Bize en çok yardım, savaşta bize en çok yardım eden ülkelerden bir tanesi Rus devleti olmuştur. Sovyetler olmuştur. Rus demeyelim de Sovyetler olmuştur. Dolayısıyla meclisin ya yeni kurulacak hükümetin Rusya'ya yakınlaşıp komünist bir devlet haline gelip gelmeyeceği soru işareti oluşturmuştur. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.